Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte iyi kahve, güzel kahve oynayacağız. Umarım videomu beğenirsiniz. Beğendiyseniz abone olup takip etmeyi unutmayın. Başlayalım. İlk defa başlıyorum.
Da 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 da.
Normal bunu oynamıştım ama geriye sardım. Evet, hadi bakalım. Ayşe Şef'in bir barista geldiği için çok heyecanlıyım. Merhaba.
Ha ha ha.
Kafe demek isterim. Aslında bana bir espresso yapar mısın? Tamam. Şöyle yapalım. İnşallah beğenir ya. Ve bitti. İlk siparişimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi uzatacağız. Tamam. Vay, keşke benim kahvemin tadı da böyle olsa. Sinemaya geçersin. Kesin. Geçersin. Dünya Kahveleri D K F. Şimdi gitmem lazım. Müşterimi bekler. İlk günün çok güzel geçsin barista. Teşekkürler. Arkadaşlar ilk kahvemizi yaptık. Şimdi ilerikini de yapalım.
Da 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 da.
Dinlemeyi severim, rica ederim diyoruz. Daha sonra yeni kahve tabii ki yapacağız yine. İlk kolaydan başladığımız için espresso yapıyoruz. Alalım kahvemizi. Bu oyunda e, güzel ilerleyeceğimi düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Şöyle verdik.
Oh, da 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 da.
Şimdi americano yapacağız. Bir espresso ve yedi ölçek sıcak sudan oluşur. Tamam. Tüm, e, tüm sıcak içecek için kapıyı kullan. Tamam. Şimdi bunları yapalım. Şöyle. Tamam. Şimdi bu dolana kadar da sıcak su ekleyeceğiz. Tamam. Şimdi uzatabiliriz. Evet.
Selam. İsmin nedir? Şimdi buraya ismimi gideceğim. Muhammed'in kahvesi olacak. Muhammed'in Muhammed'in kahveleri. Yeni bir başlangıç. Evet, Evet, hadi. Oley. yüz T L ve yüz yirmi enerji aldım. Şimdi e, buradan buz küplerini alacağım da şuradan geliştirmeler diyeyim. Şunu alayım. Zorluyor çünkü. Ya şunları keselim, neyse. Şey alacağım çünkü ölçek alacağım. Onları yapacağım. Daha sonra diyorum. Ve yeni güne başladık. İkinci gün bu. İşte biz ne olduğumuz için kahvelerimiz kontrol sürecinde D K F hepimiz tek sınayarak şehrin kahve standartlarına uyup uymadığımızı belirleyecek. Kafelerin açık kalması sınamayı geçmemize, geçmemize bağlı. İlginçmiş. Kahvenin için isim düşündüm mü? Kafenin için. Muhammed'in kafesi. Ya da Muhammed Kafe yazacağım. Coffee.
Kafenin ismi Muhammed Kafe olsun. O harika. Benimki de Carl's Cafe. Ben de Carl oluyorum. Merhaba. Kafe. İçkinden deneyebilirim. Ama başlayan bir espresso alayım. Şöyle yapalım. Bu arada bugün sizlerle hepimiz bir sinemasına gideceğim. dört buçukta O S. Mutluyum. Kitabına uygun bir içecek etkilendim barista. Teşekkürler. Sağlıklı çalışmak için kahve yaprağı kütüphanesinden yer araştırmıştım. Geç kalamam. İyi eğlenceler.
No. No, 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 no.
Bir buzlu americano yapacağız şimdi. Şimdi ilk espresso. Normal şimdi bir espresso yapacağız. Şu an inşallah sesim duyuluyordur ya. Espresso sıcak içecekler için kupa, soğuk içecekler için büyük cam şey kullanıyoruz. Şimdi bunu alıp iki kepçe buz. Hepsini iki kepçe. Bunu döküyoruz. Soğuk suyu alıyoruz ve üstüne o kadar su ekliyoruz. Ee, kolay.
Oh, ba ba da da.
Oh yeah. Bu arada videom biraz kısa olabilir. Şehirde yeni bir kafede açıldığım güzel bir espresso alayım, tamam diyoruz. Enfes. Artık buranın müdaviyim. Müdavimiyim. Buzlu su. Buzlu su için şunu alacağım. İki ve su. Ay. Bir düştü. Oldu. Buz gibi enfes.
Arkadaşlar ben e, ilk videoma göre bu biraz kısaydı. İlk oyun videoma göre. O yüzden e, oyun kanalımı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.